Bitter çikolatalı pop kek. Hemen deneyelim. Şu şekil. Bakalım hemen tadına. Ama işte bakın şunu sevmedim. Normal pop kek gibi duruyor. Hani bitter üzerinde gezdir bir şey yap. Hani neyse bakacağız. Bu bildiğin eti brownie intense brownie keki yani. Hani bitterli pop kek falan filan algılayamadım ya. Aynısı brownie'nin. Güzel evet ama brownie'nin aynısı yani. Göstereyim. Brownie, yani bildiğiniz eti brownie intense kekini bitter çikolataya batırdığınızı düşün. Yani bu bitter çikolatalı değil. Hani böyle kakaolu keki güzel. Ben brownie de severim ama yani sadece bitter çikolataya batırılmış. Net kakaolu kek, net brownie. Bu yani. Afiyet olsun denemek isteyenlere. Alır mıyım? Olabilir ama brownie yani tercih ederim. Brownie çikolataya batırılmış denemek isteyenler de bunu alabilir. Belirteyim. Hani bitter çikolata zaten biraz acı bir çikolata olur. Hani bitter'in amacı budur yani. Hani bu çok tatlı kalıyor bitter için.